Şimdi bunlar gençler ya. Bunların ruhu, bunların ruhu ölmüş var ya.
Yeni dizayn yapıyor.
Buraya bak.
Biz de yapalım.
Bakın bakın. Ne güzel alındı. Bak yedikçe böyle var ya. Hah. Bakın bunun burasına bir reyhan, bir nane, bir salatalık, bir domates de geldi mi bu oldu süslü. Ben onu yemesem de ona zaten puan verirdim. Bakın arkadaşlar.
Bakın nasıl sizce böyle?
Bak sizce nasıl? Güzel.
Onay alıyor mu kayınvalidelerden bu şekilde bir sunum?
Bak bir size getirdiği şekilde bir gösterin, bir de benimkini gösterin.
Her insan yiyemez onu canım. Her insan yiyemez.
Zuhal Hanım lütfen gösterebilir miyiz?
Benimki.
Bakın bu şekilde mi iyi, bu şekilde mi iyi?
Çok güzel.
Görüyor musun?
Tabii ki bu şekilde.
Bak.
Bu şekilde.
Demek ki bak.
Vallahi Saadet Hanım'ınki daha iyi oldu.
Tamam da her insan onu yiyemez canım benim.
Ha.
Her insan onu yiyemez.
Niye? Bak.
Yiyemez.
Bak bu buna karışmadı ki ben öyle.
Allah Allah. Sen istedikten sonra karıştırabilirsin.
Yo sen bunu bu şekilde getirdiğin zaman ben pilav ben pilavı burada gördüm ya.
Hayır hayır. Kusura bakma, sen her şeylere kulp buluyorsun.
Moralim bozuldu. Sadece bu şekilde önümüze gelse böyle var ya.
Heh, tamam. Yarın göreceğim seni. Yarın göreceğim.
Oy ben benim yarın süslü yemeklerimi gördüğünde var ya.
Yarın göreceğim seni. Tamam, yarın göreceğim.
Düzdür puan vermeyeceksin de niye?
He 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 he.
Çünkü e, geçenlerde de öyle oldu. Vermeyeceksin çünkü kıskançlığından. Ama ben sana yüzde yüz diyorum ki benim yarınki böyle süslenmiş masama gelen tabaklarımı göreceksin.
Ha ha ha.
Saadet Hanım, seni mi kıskanıyoruz? Hı?
Ben e, yarın göreceğim kıskanacaksınız mı, kıskanmayacaksınız mı yarın göreceğim.
Diva kimseyi kıskanmaz. Divanın bir etiketi var, etiketi. Diva hiç kimseyi kıskanmaz. Ben bir divayım. Ben asil bir divayım. Divalar asildir. Niye kıskanayım? Yapmışsa hakkını vereceğim. Yapmamışsa güle güle.
Ayşe Hanım?
Ayşe Hanım?
Ağzıma taş geldi.
Taş mı?
Hmm.
Şaka.
Nereden taş geldi?
Pilavdan mı?
Evet maalesef.
Gerçekten mi? Yuttunuz mu?
Vallahi o da kadar da baktı burgulun içine yani, yok şey.
İnanın çatır çatır
Ama
Ha, o kadar da
çatır.
niye yalan söylesin canım?
baktı.
Ben görmedim de. Cemile koş. Ayşe Hanım'ın ağzına taş gelmiş.
O da yani bakmış.
Allah Allah.
Taş mı geldi?
Evet.
Allah Allah.
İsterseniz bir kaldırayım sizi, bir lavaboya götüreyim istiyorsanız.
O kadar da baktım.
Hı?
Su, fa- su falan içtim ama gerçekten
Yardımcı olayım. Kalk canım benim, bir lavaboya bir.
Yuttunuz mu? Parçalandı mı? Ne oldu?
parçalandı taş ağzımda. Ben bir ağzımı çalkalayabilir miyim?
Tabii tabii geçin.
Tabii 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 kalk. Yardım edeyim mi?
O bizim suçumuz değil, burgulda
Kalkalım.
Hı? Bak kızım bana su verilmiş.
olabilir ama baktı yani.
Saadet Hanım, ya taş bana gelseydi ne olacaktı?
Aman iyi ki size gelmedi.
Ne
Oynay
Aman.
olacaktı?
oynayacaktın,
Siz ne alırdınız
Hiç oynayamam
çalkalayacaktın, yiyecektin.
içecek?
taşa.
Düşürecekti taşı değil mi?
İçecek ne alırdınız?
Ha yani.
Alırım kola.
Kız bende bir tane pam domates var.
Bana şekilli yapmışsın gül şeklinde. Cemile.
Size özel Zuhal Hanım.
Bana özel mi domates?
<laughs> Evet.
Bence yanlışlıkla size gelmiş.
Siz içecek ister misiniz Zuhal Hanım?
Özel değil, yanlışlıkla gelmiş herhalde.
Kabuğu da gelmiş o domatesin.
Sen soymadın mı kabuğunu domatesin?
Parçalanmamış o domates. Şu salatalara bak, kocaman kocaman ya.
Ezilir o zaman, o zaman ezilecek.
Dişim kırılıyordu. Taş yedim çatır çatır ağzıma geldi, taşı çiğnedim. Ee, ayıp olmasın diye fazla tepki göstermedim ama dişim kırılıyordu. Taş yedim yani. Sarı kartımı kırmızı kartımı göstereceğim şimdi.
Kız sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
Aa, divaya yaş sorulur mu?
Aa, olacak iş değil.
Bir dakika, kaç yaşında gösteriyorum?
doksan falan böyle.
Yok canım.
Aa, espri ya. Ha, Ayşe Hanım geldi. Nasılsınız Ayşe Hanım?
Hayır, kaç yaşında gösteriyorum?
Daha iyiyim, ağzımı çalkaladım Zuhal Hanım.
Dişi kırılmış bak.
Taş
Taş, bayağı bir taş yedim.
Hadi bakalım. Şimdi bir de dişçi parası vereceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir de dişçiye para vereceğiz.
Bir de bayağı pahalı. Ben yaptırmak istiyorum var ya, ne kadar para istiyorlar.
Allah'ım. Canım benim. Bir şey oldu mu güzelim?
Ayıp olmasın, şey yapmasın, çok büyük tepki göstermedim ama da, e, taşın büyüklüğünü küçüklüğünü tam bilmiyorum.
büyük müydü taş, küçük mü?
Önce bir aldım. Bir çatır çutur yaptı.
Ha, taş dediniz.
Ondan sonra <laughs> sonra peçeteyi almaya çalıştım.
Taşın büyüklüğü önemli. Pahalı taş.
Ay, ayıp olmasın arkadaşlara diye almadım.
Aa, vallahi fark etmedim. Arkadaşlarım işaret ettiler Ayşe Hanım'a bir şey oluyor diye. Anlamadım ben de.
Sonra sonra çiğneyip yutayım bari, benden büyük değildir dedim ama dişim kırılıyordu.
Başka bir şey konuşuyorduk. Aa, geçmiş
Gerçekten.
Belki de kırıldı, farkında değilsin.
olsun.
Aynen.
Ona bakacağız.
Şimdi midene kaçtı diyelim o taş. Allah korusun. Ya böbreğine gitti.
Yok ama ay abartmayın.
Ne olacak? Al
Bir şey
Bir şey olmaz
Aman maman yok,
olunca hemen
inşallah.
öyle bir şey yok ama.
Korkutmayın beni Gülsüm Hanım.
ya telefon numaralarını alın. Bir şey olunca hemen çağırın, doktora götürsünler.
Bir şey olmaz. Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Ya Emine Hanım, peri, e, perik pilavınıza kırmızı kart gösteriyorum.
File'ye kırmızı kart geldi.
Ayıkladım ben evde. Firiklerimi ayıkladım ama bulgur, burgulda varsa orayı onu bilemiyorum. Yani taş da çıksa öldürmez sonuçta. Masadan kalkıp gitmek birazcık fazla oldu bence. Şimdi tatlılara da bir bahane bulacaklar. Resmen bahane bulmak için taşı buldular. Hepsine Oscar vermek lazım. Bu kadar çok güzel oyunculuk yapıyorlar. En iyisi bunlar bir dizi çeksinler kaynana kabusu diye. O şekilde oynasınlar.
Şimdi firik tam pişmemiş.
Hay Allah.
Allah'ım yarabbim.
Tıkır tıkır. Tıkır tıkır.
Lapam olsun.
Ya önce bak lütfen.
Ya bak pilav pişmemiş, o tuzlu olmuş, o çorba bilmem ne olmuş, o olmuş.
Bak muhtar hanım, muhtar hanım. Demin dedim ki bak demin dedim ki millet herkes konuşurken
Ya siz bir mahana, siz buraya yemek yemeye gelmemişsiniz. Siz buraya var ya. Neyse içimde kalsın.
e kalmasın söyle.
Yok içimde kalsın daha iyi.
Aa, pişmemiş.
Şimdi ekran, ekran öndeyiz
Et de pişmemiş.
Bak ben yorumumu yapacağım.
söyleyemiyorum.
Sen ister kabul edersin ister etmemiş.
Ha, kabul etmiyorum.
Firik tam pişmemiş, tamam mı?
Hmm.
Ondan sonra eti güzel, etine söylediğim bir...
Firigi azar yemiş misin sen? Tadını biliyor musun firigin?
Ya benim sözümü neden kesiyorsun? Ben senin sözünü hiç kesiyor muyum?
Doğru, haklısın. Konuş bakayım.
Kesme sözümü.
Konuş tamam.
Ben konuşayım sonra yorumunu yaparsın.
Tamam.
E şeyi, eti güzel, eti güzel pişmiş. Ona evet eti beğendim.
Belen tavayı beğendiniz yani.
Bir iki tane yanmış yeri o var ama olsun, buraya ayırdım.
Güzel.
O önemli değil. Çok takılmıyorum ona.
Hmm.
Salatayı da e, bunları kocaman kocaman doğramış domatesleri falan. Domatesin kabuğu hiç soyulmamış. Gözüme hiç hitap etmedi. Fenomenler haftasına yakıştı mı bu masa? Yakışmadı. Şimdi sizi dinliyorum.
Seninki yarın yakışsın, göreceğiz bakayım.
İnşallah.
Göreceğiz yarın. Bu böyle yapıyorsun ya, yarın seni de göreceğiz.
Gö- Göreceksiniz tabii ki ya.
Tabii ki göreceğim.
Tabii görecek.
Yorumlarımı da yapacağım. O zaman da kızmak yok.
Ya niye kızayım, niye kızayım?
Hah, ona göre hareket edin yani.
Burası yarışma.
Her şey yani.
Hak eden kazanacak, hak etmeyen, hak etmeyene
Ya kazanır kazanmaz.
Kız yarın yarın
bay bay.
Hah.
göreceğiz dersin ya, yarın göreceğiz zaten benim günüm.
Tamam. Hı.
Bak şimdi dediniz ya et iyi pişmiş. Benim ağzıma ses geldi, olabilir.
Yok bu böyle olmuş.
Ee, pilav da, bu da bulgur pilavı.
O böyle olmuş, o böyle olmuş.
Bunun ismi neymiş? Ne dediniz?
Firik pilavı, firik.
Hataylılar özel firik firik.
Firik pilavı.
Ama ben bunu bulgur olarak görüyorum da.
Bu zaten öyle. Bu fazla lapa olmaz.
He. Bu da la- yok yağı, gram yağı varsa bak bak gösterin.
Beğenmedin mi?
Bak deyirsiniz birden yalan söylüyorum da. Burada yağ gören var mı? Allah aşkına.
Kuru mu geldi pilav?
Zaten yağlı olmaz. Zaten başım dönüyor. Zaten diyorsun ki tansiyonum var.
Pilav, pilavın yağısı
Ha, bak yine kulağını buradan gösterdi.
Daha yağ mı istiyorsun? Zaten yağlanmışık. Yağlandığımız kadar yağlanmışık.
Bak görüyor musunuz?
Daha yağ.
İşine geldi. Şimdi kulağını yine.
Daha yağ ne yapacaksın diyorsun.
Ha, daha yağ. Yağı ne yapacaksın sen? Daha yağlanmışık zaten.
Bak. Zaten bak bu pişmemiş. Et de bana bilmiyorum. İyi gelmedi, beğenmedim.
Tabakta çok boş geldi tabak.
Bu da salata. Salata da büyük büyük. Bir, iki, birini de ben yedim iki. Bir, iki, üç tane de salatalık var. Birini de yedim dört.
Sanki bir şey seçiyor. Çok ayıp ama. Öyle seçtiğin böyle var ya, böyle bir
Sayıylaymış.
Say.
seçiyorsun ya.
Az mı geldi malzemeleri?
Kız sayıyorum da kurban olduğum. Bunu önümüze koymuşsunuz ki biz değerlendirelim. Yok değerlendirmedim. Süperdi. Tamam alın siz Allah kavga falan etmeyelim de.
Muhtar Hanım öyle diyene kadar, bak öyle diyene kadar, tamam mı?
Buyurun. Evet.
Ee, şey Emine Hanım'a taş kaçtı değil mi? Dişi de kırılabilirdi.
Ayşe, Ayşe,
Taş kaçtı.
Allah korusun, dişte ne kadar pahalı, özür diliyorum Ayşe Hanım'a.
Ayşe.
Ha.
Dişte ne kadar pahalı. Evet biraz gelinim dikkatsiz dağılmış. Evet neden taş olsun demek mi var?
Olabilir, olabilir.
Yok olabilir olabilir, olmaz öyle.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun. Tabii ki.
Dört gündür malzemeleri koymuş o evde önümüze. Üü, ağlayırıq. Niye biliyor musun? O yana da çeviririk, bu yana da. Bu ne ki? Bunu evde üç gün, iki gün, bir saat vaxt ayırsaydın, orada daş yok. Daşın daşı belə çıxmazdı. Siz buna özənməmisiniz. Gerçekten özənməmisiniz.
Ha, ha özenmemiştik canım. Getirdiğimiz gibi hop hemen yaptık.
Ben anladım bugün en kötü puanlar bana gelecek. Hepsi birinci olmak için böyle yapıyor ama göreceğiz onların gününde de bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.